Kocaelispor cumartesi günü evinde oynayacağı İstanbulspor maçı hazırlıklarına Burunga tesislerinde yaptığı antrenmanla devam etti. Teknik direktör Mustafa Reşit Akçay yönetiminde yapılan antrenmana sakatlığı devam eden Hasan Hatipoğlu ve Tuzla Spor maçından sonra sağ üst baldırında ikinci derece yırtık tespit edilen Cabezas katılmadı. Antrenman ısınma koşusu ve topla yapılan koordinasyon çalışmasıyla başladı. Antrenman yarım sahada yapılan top kapma ve pas çalışmasıyla devam etti. Antrenman üç takım arasında dar alanda yapılan çift kale maçla sona erdi.
Ben aşı oldum, her türlü biliyorum.